Hayırlı dersler arkadaşlar. Bugünkü dersimizde dinamik olarak kullanıcıdan veri almayı ve bunu işlemeyi göreceğiz. Bir önceki derslerimde ben aslında size anlatmış olduğum konular kullanıcıdan hiçbir veri almıyoruz. Tamamen biz tüm aslında değişken tanımlarımızı statik olarak yapıyorduk. Örnek veriyorum. Diyelim ki ad soyad isminde bir tane değişken tanımlayıp buna işte diyelim ki Erdem AYTEK değerini verdiğimiz zaman biz bunu terminale yazdırmak istediğimizde gelip dolar ad soyad şeklinde yazdığımızda yazdırabiliyorduk çok rahatlıkla terminale. Ama burada şöyle bir sorun var. Biz her zaman bu bilgileri statik olarak yazmak istemeyebiliriz. Yani ben şuradaki Erdem AYTEK değerini dışarıdan almak isteyebilirim. Yani kullanıcı gelsin terminale Erdem AYTEK yazsın, enter desin, otomatik olarak o onun ismini alsın ve kodun belirli yerlerinde bunu kullansın isteyebilirim. Yani dışarıdan dinamik olarak veri almak isteyebilirim. Peki bunu nasıl yapacağız? İlk önce şunları bir temizleyelim ve terminalimi de temiz olması açısından clear komutunu kullanarak temizliyorum. Şimdi arkadaşlar, kullanacağımız aslında komutun ismi read komutu. Read komutu kullanıcıdan bir veri almaya yarar ve bunun için kullanırız. Read yazdıktan sonra bir tane değişken ismi belirtiriz. Diyelim ki isim olsun değişkenimizin ismi. Aslında yapacağımız işlem tamamen bu kadar. Read dedik ve isim isminde bir değişken oluşturduk. Şimdi bakın, ben bu oluşturduğum değişkeni gene nasıl yazıyorduk? Dolar işareti koyuyorduk değişkenlerimizde. İsim diyerek ekranda göstereceğim. Hatta daha anlaşılır olması açısından önüne şöyle bir metin ekliyorum. Girilen değer diyorum ben buna. İki nokta üst üste, bir tane de boşluk olsun. Ondan sonra şuradaki read parametresinde girilen değeri ben terminale göstermiş olayım. Evet, script dosyamızı kaydettik ve geldik tekrardan terminalimize ve script'i çalıştırdım. Bakın, dikkat ederseniz imleç terminalin üzerinde yanıp yanıp sönüyor. Beyaz bir yanıp sönen bir tane çizgimiz var. Aslında diyor ki ben şu anda senden bir veri bekliyorum diyor. Bir veri yazman gerekiyor bana. Ben buraya yazıyorum ki Erdem. Enter tuşuna basıyorum. Bakın, girilen değer Erdem. Yani ben aslında ki buradaki isim değişkeninin değerini doğrudan kullanıcıdan almış oldum. Peki başka ne yapabiliriz? Yani sadece bir tane mi değer alabiliriz? Hayır, birden fazla da değer alabiliriz. Örnek veriyorum. İsim birinci değerimiz olur. Soy isim ikinci değerimiz olur. Yaş üçüncü değerimiz olur. Ve ben bunları terminalde göstermek istediğimde şu şekilde yapabilirim. Örnek veriyorum. İsim dedim. Şu şekilde. Yani kullanıcının ismini bu şekilde göster.
Daha sonra geldim. Soy ismini göster. Bunun için ne yapıyorum? Gelip buraya soy isim yazıyorum. Ve son olarak ise yaşını göstermesini isteyeceğim. Ve bunun için buraya yaş yazdım. Tekrardan buraya gelip yaşı göster diyorum. Bu arada burada yazdığınızda burada yazdığınız birebir uyuşması gerekiyor arkadaşlar. Büyük küçük harf konusu çok önemli. Bakalım istediğimiz oldu mu? Ben read parametresine 3 tane değer gireceğim ve bu 3 tane değerin burada gözükmesini bekliyorum. Şimdi geldim buraya, scriptimi çalıştırdım. Benden şu anda değer bekliyor. Ne yazdım? Erdem yazdım. Soyadıma AYTEK yazdım. Yaşa 26 yazdım ve Enter tuşuna bastım. Bakın arkadaşlar, ilk girdiğim değer ismimdi ve isim Erdem olarak geldi. İkinci değer Aytek'ti, soy ismim olarak AYTEK geldi ve yaş kısmı vardı. O ise 26 olarak gelmiş oldu. Yani ben aslında bu şekilde kullanıcıdan 3 tane veri aldım ve bu 3 veriyi de kodumun içinde kullanmış oldum. Hani ne yapılabilir? Örnek veriyorum. Kullanıcı bunları ayrı ayrı yazmıştır. Siz şunu yapabilirsiniz. Kullanıcının ismini ve soy ismini birleştirebilirsiniz kodun içerisinde. Kullanıcı ayrı ayrı girmiştir ama siz onu birleştirebilirsiniz. Tekrardan yapalım. Erdem AYTEK 26 diyorum. Enter dedim. Bakın isim Erdem AYTEK olarak birleşti. Yaş 26 olarak gözüktü. Ben bu şekilde değişkenlere aldığım verileri çok rahatlıkla dinamik olarak kullanabilirim arkadaşlar. Şimdi bunlar bizim aslında elle vermiş olduğumuz, yani değişkenleri tek tek oluşturarak vermiş olduğumuz bir yöntemdi. Bu yöntemlerden sadece bir tanesi. Peki ben kaç tane değer alacağımı bilmiyorsam ne yapacağım? Yani örnek veriyorum, kullanıcıya şunu sorabiliriz. Diyebiliriz ki mesela 1'den 100'e kadar sayılar girin diyebiliriz. Ve bu sayılarla ilgili bir işlem yapmak isteyebiliriz. Yani kullanıcıdan ne oluyor? Kaç tane veri alacağımızı bilmiyoruz. Belki kullanıcı 1000 tane girmek istiyor. 1000 tane değer girmek istiyor. Ve o 1000 değeri kullanmak istiyor. O zaman ne yapmam gerekiyor benim? O zaman bir çözüm üretmem gerekiyor. Mesela kullanıcının şöyle bir talebi olabilir ki, ben yakın zamanda bunu kullandım arkadaşlar. Yani bana bir kullanıcı isimleri verildi. Yaklaşık bir 500'e yakın öğrenci ismi verildi. Bu öğrenci isimleri adına klasör açmam istendi. Ben şimdi ne yapacağım? Tek tek gelip sağ tıkla yeni klasör oluştur, işte ismini yaz, kaydet mi diyeceğim? Hayır. Ben ona bir liste olarak bunu vereceğim. Dediğim gibi 500 tane vardı mesela bizde. O 500 öğrenci otomatik olarak klasörlerini oluşturmasını istiyorum ben. İşte ne yaptım? Bakın 500 tane kişi ismi girmiş olacağım. Doğal olarak girilen sayıyı ben şu an için bilmiyorum. Bilmediğim durumda da işte argümanlar bizim işimizi kolaylaştırıyor.
Ben bunları siliyorum. Şimdiki diğer öğreneceğimiz bir komut ise gene aynı read komutunu kullanacağız ama arkadaşlar bu sefer sınırsız bir değer girme özgürlüğümüz olacak. Hatta şöyle bir şey yazalım. Echo diyerek ilk önce bir mesaj verelim ekrana. İstediğiniz değeri giriniz dedim. Daha sonra indim alt tarafa. Read komutuna arkadaşlar A parametresini ekliyorum. Ve bir benden ne istiyor? Gene bir değişken ismi vermem gerekiyor. Yani ben bu alacağım değerleri bir değişkende tutmam gerekiyor. Şimdi ne oldu? Ben birden fazla bir şey alacağım için mesela birden fazla isim almak istiyorum. Bu yüzden ben değişkenimin ismini isimler dedim. Daha sonra indim alt tarafa. Gene echo komutunu kullanıyorum arkadaşlar. Ekrana bir şeyler yazdırmak istiyorum. Bu sefer yazdırmak istediğim şu. Bakın gene ben isimler ne oldu? Artık tek bir tane bir şey olmadı. İçinde birden fazla veri olabilir arkadaşlar. Yani bir dizi oluşturdum ben. Bu dizinin içinden elemanları seçmem gerekiyor. O zaman kullanacağım yöntem birazcık farklı. Gene doları koyuyoruz. Bu sefer süslü parantezler açıyoruz ve değişkenimin ismini yazıyorum. Daha sonra iki tane köşeli parantez koyuyorum ve benden şunu bekliyor aslında. Ben isimlere gelen değerlerden sıfırıncısını görmek istiyorum demek oluyor bu yapmış olduğum. Bakalım nasıl olacak, hep birlikte görelim. Şimdi gene geldim buraya. Script'imi çalıştırdım. İstediğiniz değeri giriniz diyor. Bakın Erdem, Ali, Mehmet, Yılmaz yazdım. 4 tane şu anda ben değer girdim arkadaşlar. Enter dedim. Bakın neyi gösterdi? Sadece Erdem'i gösterdi. Ben diyorum ki git bana birincisini göster. Yani Ali'yi göster. Çünkü diziler bildiğiniz gibi arkadaşlar sıfırdan başlıyor. 0, 1, 2, 3 şeklinde gidiyor. Doğal olarak şu anda Ali'yi göstermesini bekliyorum ben. Tekrardan script'imi çalıştırdım. Erdem, Ali, Mehmet, Yılmaz yazdım. Enter dedim. Bakın bu sefer ne oldu? Ali'yi gösterdi. Yani ben sınırsız olarak girmiş olduğum bir veri içerisinden hangisini çağırmak istiyorsam şuraya yapmış olduğum tanımlama ile bunu çok rahatlıkla çağırabiliyorum. Böylelikle ne yaptım? Kullanıcıdan sınırsız veri aldım. Ben o sınırsız veri içerisinden istediğim bilgiye eriştim arkadaşlar. Şimdi diğer bir konuya geçeceğim. Bu da bitti. Bunu da siliyorum. Bu birden fazla parametre alabilmeyi, argüman alabilmeyi göstermişti. Şimdi her seferinde ben kullanıcıya işte echo bir şeyler girin, deyip daha sonra alt tarafa inip read diyerek işte değişkenime isim verip daha sonra tekrardan bunu gelip İsim değişkenini örnek veriyorum. Tamamen isim bir örnek üzerinden gidiyorum arkadaşlar. Kullandığım zaman işte Erdem yazdım. Bakın tekrardan Erdem'i yazdırdı. Şimdi bu bak gördüğünüz gibi 3 tane şey yazdım arkadaşlar buraya. Yani siz burada 500 tane satır kod yazdığınız zaman bu çok çılgın bir şey edecek yani. Çok ciddi bir sayı edecek. Bunu biraz daha ben ne yapmak istiyorum? Minimize etmek istiyorum. Bunun için de aslında read komutunun çok güzel bir parametresi var. Ondan faydalanacağız. Read -p diyorum. Ve boşluk bırakıyorum. 2 nokta 2 tane tırnak açıyorum. Ve içerisine kullanıcıya göstermek istediğim mesajı giriyorum. Örnek veriyorum. İsminizi giriniz. Yazdım. İki noktada üst üste koyayım. Gene aynı mantıkta arkadaşlar. Bunu bir değişken tanımlayacağız gene. Önceden ne yapıyorduk? Read diyorduk ve değişkenimizin ismini yazıyorduk. Şimdi araya neyi getirdik? P parametresini koyduk ve kullanıcıya göstereceğimiz mesajı girdik. Ve gene muhakkak değişkenimizi yazmış olduk. Peki ben bu değişkeni ekranda göstermek istiyorsam ne yapacağım? Gene echo diyeceğim. Dolarımı koydum ve isim değişkenini kardeşim göster diyorum. Bakın ne oldu? 3 tane yazmadım da 2 satırda ben bu işi çözmüş oldum. Tabii siz 500-600 satırlık veya binlerce satırlık belki script yazdığınızda arkadaşlar bunlar çok önem arz ediyor. Zaman kazandırıyor size. O yüzden kısa parametrelerini bilmek her zaman size avantaj sağlayacaktır. Şimdi scriptimi çalıştırdım. Bakın ne yazdı? İsminizi giriniz direktmen geldi arkadaşlar. Diyorum ki ismim Erdem'dir. Tekrardan enter dedim. Bakın alt tarafa değeri yazmış oldu. Son olarak göstereceğim bir komutum kaldı. Aslında bir tane parametrem kaldı. Şimdi tekrardan siz bunu girdikten sonra bir daha bilgi isteyelim kullanıcıdan. Ama bu sefer isteyeceğimiz bilgi kullanıcının şifresi olsun. Ve diyorum ki şifrenizi giriniz diyorum. Ve bir boşluk bırakıyorum. Şifre isminde bir tane tanımlama yapıyorum. Gene echo komutunu kullanarak şifreyi ekrana yazdırıyorum. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz birebir aynısını yapmış oldum aslında parametre olarak. Ama ben şunu istiyorum. Kullanıcı buraya bir şeyler yazdığında, bakın şöyle bir şeyler yazdığında bu gözükmesin istiyorum. Yani arka planda o yazmaya devam etsin ama gözükmesin. O yüzden ne yapıyorum? Bakın P parametresinin önüne geliyorum ve S harfini koyuyorum. Bu ikisini birleştirmiş oluyorum aslında. S'nin önceliği var. Ön tarafa gelmesi gerekiyor. Koyduğum bu S parametresi aslında bir nevi şifremi saklamış oluyor arkadaşlar. Gizlemiş oluyor. Sadece yazarken ama bu. Kodun herhangi bir yerinde kullandığımızda şifre alenen ortada olacak. Mesele kullanıcı girerken. Hemen scriptimizi çalıştıralım gene. Terminalimize gelip. Evet, scriptim gelmedi.
Evet, ısrarla scriptim gelmedi. Şöyle biraz enter yapayım. Bir de şu terminalimi temizleyeyim. Nokta slash script dedim. İsim giriniz diyor. İsmi Erdem girdim. Enter, şifrenizi girin diyor. Bakın arkadaşlar, çok dikkat edin. Şu anda ben 1453 yazdım. Ama siz bunu göremediniz değil mi şu anda? Enter diyorum. Bakın yazdığım değer gözüktü. Hatta birazcık daha şöyle düzgün gözükebilmesi için şu şekilde yapalım isterseniz. Gene buraya bir echo diyelim. Ama boş bir mesaj dönsün. Ve şuraya da diyelim ki girilen şifre desin ve şifreyi göstersin. Tekrardan scriptimi çalıştırıyorum arkadaşlar. İsim giriniz Erdem. Bakın alt tarafa hemen Erdem yazdı. Daha sonra şifremi yazdım 1453. Enter dedim. Girilen şifre 1453. Yani kullanıcı aslında şifresini yazarken o an birilerinin görmemesini sağlamış oluyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde de değişkenler konusunu tamamlamış oluyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.